Evimden günaydın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağaçlarımız renklerini biraz sararttı. Sonbahar geldi Emendere'nin güzel ağaçlarına. Şöyle göstereyim, biraz da yakından çekeyim. Evet, doğamız sarılı, yeşilli, turunculu bir renk aldı. Evet, gene bir 360 derece döneyim. Şöyle hızlı hareket etmeyeyim. Saman Evim Çiftliği'nin restoran bölümü. Fırın, çay ocağı bölümü. Evet arkadaşlar, konaklama bölümündeyim. İçeride temizlik var. Ses geliyordur herhalde. Yolumuzu da göstereyim. Evet, yolumuz yapılıyor. Kaldırım taşlarıyla. Çok az kaldı yukarıya kadar. Henüz 40 gün oldu açılalı. Biliyorsunuz, bizi takip edenler biliyor. Bekleriz efendim. 0539 659 1080 numaralı hattımızdan rezervasyonlarınızı yapabilirsiniz. Kahve, çay içmeye direkt gelebilirsiniz. Kahvaltı ve konaklama için rezervasyon yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.